Eskiden bir refah ülkesi olan Arjantin son zamanlarda koskocaman bir enflasyonun altındadır. Arjantin'deki mevcut hükümet sol görüşlü bir partinin başkanı olan Sergio Massa'dadır. İşte bu Sergio Massa ve partisi yıllardır Arjantin hakkında herhangi bir ilerleme, enflasyona bir çözüm üretememektedir. Ve bu enflasyondan bunalan halk kendine bir çare, bir kurtarıcı aramaktadır. İşte burada da devreye giren Javier Milei, Libertaryen Parti'nin, aşırı sağ partinin, ama bu aşırı sağ ekonomik anlamdadır böyle. Türkiye'deki M H P gibi düşünmeyin bunu. Ekonomik anlamda aşırı sağ liberal politikalarla gelen Javier Milei, Arjantin halkına bir seçenek olarak gözükmektedir. Tabii ki libertaryen ekonomiden kaynaklanan Javier Milei'nin çok e, uç fikirleri vardır diyebiliriz. Mesela Arjantin Merkez Bankası'nı kapatıp Amerikan dolarına geçmek bu fikirlerden biridir. İlk turda Sergio Massa otuz küsür, Milei de otuz küsür oy almıştır. Milei'nin bu aldığı oyları tepki oyu olarak düşünebilirsiniz. Mesela Türkiye'deki enfla-, Türkiye'deki enflasyon değil fakat mülteci sorununa tepki oyu olarak Zafer Partisi'ne atılan oyların çok daha büyüğünü Arjantin halkının enflasyon nedeniyle Milei'ye attığını düşünebilirsiniz. Peki burada bu Arjantin seçimleri neden bu kadar önemli? Eğer Milei kazanırsa pekala ihtimali çok düşük. Çünkü Sergio Massa çok daha yüksek oy oranlarına sahip. Çünkü partilerle ittifak yapma oranı daha fazla. Fakat Milei biraz daha yalnız kurt gibi düşünün. Eğer Milei bir mucize olduğunda kazanırsa bütün dünyaya bu sol görüşlerin falan ne kadar başarısız ekonomi yönettiğini gösterecek. Peki Milei başarılı olursa ve libertaryen ekonominin iyi olduğunu kanıtlayacak veya tam tersi olursa, başarısız olursa kanıtlayamayacak.